Merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. on birinci soruyla devam ediyoruz. on birinci soruda diyor ki A kesişim B boştan farklı. A kesişim B D'nin bir alt kümesi. A birleşim B C'nin bir alt kümesi. Uydurma bir şey çizelim. A ile B'yi kesiştiriyoruz. Yani burada en azından bir tane de olsa eleman var. Boş küme değil. D kümesi A kesişim B'yi kapsıyor ama nasıl olduğunu bilmiyoruz. Uyduruyorum. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu da D kümesi. Ve C kümesi de A ile B'yi aynı anda kapsıyor. Tahmini şöyle bir şey. Bu da C kümesi. E hocam şu D'nin üst kısmını niye almadınız derseniz D'nin üst kısmını olmak zorunda değilim. Şu an bütün şartlar sağlanıyor bakın. A kesişim B boştan farklı. D kümesi A kesişim B'nin, daha doğrusu A kesişim B D kümesinin alt kümesi ve A birleşim B de C'nin alt kümesi. Burada bu şekilde bilerek boşluk bıraktım. Çünkü D C'nin alt kümesidir diyor birinci öncülde. Bunu ispatladım ters örnekle. Burası var arkadaşlar. Burada eleman olursa D C'nin alt kümesi olmak zorunda değil. A kesişim D boştan farklıdır. Farklıdır çünkü şuradaki arkadaşlar elemanlar hem A'nın hem D'nin elemanı oluyor. Bu doğru. A fark D, A fark D neresi oluyor arkadaşlar? Şu an boyadığım yer oluyor. B fark D de burası oluyor. Zaten eğer bunlar birbirinden ayrı küme olmasaydı, yani burası boş küme olmasaydı o zaman D kümesi daha da geniş olmalıydı. Yani A ve B'nin aynı anda elemanları zaten D'nin içinde oluyor. Ya da şöyle düşünenler de olabilecektir bu soruda. İkinci bir yol. A kesişim B fark D kümesi arkadaşlar yine boş kümedir. Bunu dağıttığımızda işte A fark D, B fark D kesişim buraya gelmiş olur. Bu şekilde çözen de olabilir arkadaşlar. Ama şu D C'nin altında olmak zorunda değil. Ona dikkat edin lütfen. O bir tuzaktı. O bir tuzaktı. Evet. Terimleri birbirinden farklı. Ortak çarpanı R. A bir gördüğüm yere iki R. Geometri dizi açıyorum. A dört nasıl açılır? A bir çarpı R üç eksi A iki A bir çarpı R ve burası da A birin karesi. A bir gördüğüm yere iki R yazma hakkım var. O zaman iki R çarpı R küp eksi iki R çarpı R. iki R'nin parantez karesi. iki R ile R küp çarparsam iki R dört eksi iki R kare eşittir dört R kare. iki R kare karşıya attım. iki R dört eşittir altı R kare. Her tarafı önce ikiye böldüm. R dört eşittir üç R kare. Ve R kareye bölersem de arkadaşlar R kare eşittir üç. Böyle bir şey buldum. A altıyı açacağım. A altı da şu şekilde açılır. Doğru açıyorum değil mi? A bir çarpı R üzeri beş. A bir gördüğüm yere ne yazacaktım arkadaşlar? iki R. iki R ile R üzeri beşi çarparsam iki çarpı R üzeri altı olur. R kare üç ise arkadaşlar buradan getirebiliriz biz bunu. O zaman şöyle yazdığımı düşün. iki çarpı R karenin kübü. Bu da iki çarpı üçün kübü. üçün kübü yirmi yedi. iki ile de çarparsam elli dört olacaktır arkadaşlar.
Klasik bir logaritma e, ikinci derece denklem sorusu arkadaşlar. Yıldızımı çaktım. Her yerde karşınıza gelir arkadaşlar. Öncelikle şuradan gidelim. Şu e benim canımı sıkıyor. Bunu yukarı götürürsem arkadaşlar, bölme işlemini yaparsam yani e üzeri eksi ln x eksi bir oldu. Bölme işlemi, tabanları aynı, üstleri çıkardım. Eşittir x kare çarpı x ln x. Bu tarz sorularda arkadaşlar kurtulmak için şunu yaparsınız. Her tarafı ln alırsınız. Her tarafı ln alırsam. Her tarafı ln alacağım. O zaman arkadaşlar ne olacak? Ln alırsam e, bu arkadaş başa düşmüş olacak. Eksi ln x eksi bir. Ln e'yi yazmıyorum artık. Çünkü zaten kendisi bir. Bunu nasıl yazarız arkadaşlar? Ln x kare arada çarpı olduğu için artı ln x ln x olmuş olur. Tamam. Hepsini ln aldım. Şimdi dikkat. Eksi ln x eksi bir eşittir. Şu iki başa düşer. iki çarpı ln x. Bu ln x artık üstte kaldı. O da başa düşer. Ln x çarpı ln x. Böyle yazınca çok karışık oldu değerli arkadaşlarım. Ln x gördüğüm yere k diyeyim, daha rahat anlatacağız. Eksi k eksi bir eşittir. iki tane k artı k kare. Bakın ikinci derece denkleme döndük. Şimdi düzenlersem k kare artı üç k, hepsini bu tarafa attım. Artı bir eşittir sıfır. Bunun kökleri nedir arkadaşlar? Uyduruyorum. K bir ve K iki'dir. K bir ve K iki hakkında ne biliyorum? K bir artı K iki eşittir eksi üç. Bunu nerede kullanacağız derseniz arkadaşlar. Şimdi bu e, ln x'e k dedik ya. O zaman e, x bir, daha doğrusu şöyle yazayım. Ln x bir eşittir K bir. Ln x iki eşittir K iki olacak arkadaşlar. Ben ne arıyorum? X değerlerinin çarpımını arıyorum. O zaman ben bunları toplayayım. Bakın topladığım zaman ln x bir artı ln x iki eşittir K bir artı K iki. K bir artı K iki zaten eksi üç. Ln neydi arkadaşlar? Logaritma arada artı varsa bunların çarpımı şöyle yazıvereyim. Logaritma e tabanında x bir çarpı x iki. E'yi bu tarafa atarsam bakın x bir çarpı x iki e üzeri eksi üç olarak buldum. Yani şu ln'li denklemin kökleri x bir x iki, şu k'lı denklemin kökleri k bir k iki. O yüzden ln x bir k bir eşit, ln x iki de k iki eşit deyip bu soruyu bu yöntemle çözebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Gayet hoş, her yerde görülebilecek bir soru. on dört yine bilindik bir logaritma sorusu arkadaşlar. Taktik şu. Şimdi bakın şıklarda A çarpı B var mı? Ben bunu hemen çarparım. Çarparım ya. Bana kim karışacak? Bakın şunlar ne oluyordu? Şöyle gidiyor. Logaritma iki tabanında beş A çarpı B. Tamam. Bunun tabanı kaç? on. E bende ne var? iki tabanı. Ben bunu iki tabanla çekebilir miyim? Hay hay çekeriz. Logaritma iki tabanında on beş. Yukarıdaki yukarıda kalıyordu. Aşağıdaki aşağıda. iki on beşi asal çarpanlara parçaladım. Logaritma iki beş araya artı koydum. Logaritma iki üç neden artı koydum? Çarpınca on beş yapsınlar diye. Devam ediyorum. iki iki artı logaritma iki beş. Buradan sonra logaritma iki beşi zaten A çarpı B diye buldum. Logaritma iki üçü bana A diye verdiler değerli arkadaşlarım.
Logaritma iki ikinin bir olduğunu biliyoruz. Logaritma iki beşin yine A çarpı B olduğunu görüyorum ve Aydın seçeneğinde cevabı buluyorum. E, A çarpı B yapmasaydım nasıl yapardım? Bunu ters çevirdim. Bu da logaritma, pardon şunu ters çevirdim. Logaritma üç tabanındaki eşittir bir bölü A derdim. Öyle de çözebilirdim. Ben direkt çarptım. Böyle çıkacağını düşündüm. Çünkü e, şıklarda A çarpı B var arkadaşlar. Bunu kullanırım diye düşündüm. Acık çakallık yaptık. Evet. Korkutucu duran ama çok basit bir soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Raf yükseklikleri verilmiş. Bakın elinde ne var biliyor musun bunun? iki birim olan bir tane kutu, şuraya yazı vereyim. iki birimlik bir tane kutu. üç birimlik iki tane kutu ve beş birimlik bir tane kutu var. Şimdi arkadaşlar iki birimlik bir şey var elinizde. Tamam, şu raflardan şuna koysanız sığar, şuna koysanız sığar, şuna, şuna, hepsine sığar. Çünkü iki birimlik bir şey, iki birimlik bir şeyi sıkıştırırsınız koyarsınız. üç birim zaten geniş gelir. dörtte altıda öyle. Yani iki birimlik bir kutuyu dört ihtimalle koyarsınız. Çarpı üç birimlik bir kutuyu artık buraya koyamazsınız değerli arkadaşlarım. Çünkü sığmaz. Ama üçe, dörde, altıya koyabilirim. üç birimlik iki kutu vardı. O zaman bir tane daha var. Yine çarpı üç yaptım. beş birimlik kutu da arkadaşlar bunlardan şuraya, şuraya, şuraya olmaz. Sadece buraya koyabilirim beş birimli. Bir ihtimal var. Yani ihtimal dört çarpı üç çarpı üç çarpı birden dokuz, otuz altı. Ne yaptım? iki birimlik hepsine sığdığı için dört yazdım. üç birimlikler sadece üçe girebiliyor. üç yere girebiliyor. Yani ikiye giremedikleri için üç, dört, altıya girebiliyorlar. beş birimlik sadece altı birimliğe konabiliyor. Başka bir yere konamadığı için bir tane yazdım. on altıncı soruda arkadaşlar bir tanesi seçiliyormuş A B C'den. Yani beş ihtimalimiz var. Ee, neresi çapmış? P R. P R'yi çiziyorum değerli arkadaşlarım. Burası altı birim. Demek ki burası merkez. Yani bunun R'si üç. Yarıçap üç olacak arkadaşlar. Uzaklık yarıçapı şu merkeze üçten daha küçük olanlar içeride olur. Bakın burası ikiye bir kök beş. Kök beş üçten küçük mü? Evet, bu içeride. Dikkat. Bu kök on arkadaşlar. Kök on üçten daha büyük olduğu için bu çemberin dışında kalır. Çemberin dışında kalır. B çemberin içinde kalır çünkü kök beş. C'ye bakıyorum arkadaşlar. Şöyle yaptığımı düşünün. Kök on. Bu da üçe birden. Yine kök on. C de dışarıda kalır. D arkadaşlar üçe ikilik bir şey. dokuz, on dört. Bu kök on üç. Bu da dışarıda kalır. Ha, zaten dışarıda kalanları soruyormuş arkadaşlar. Kimler dışarıda kaldı? A, C, D. Yani üç ihtimal var. üç bölü beşi dışarıda kalacak. Ya da çemberi de çizip şöyle hani üç birimlik bir şey ayarlayıp da çözenler olacaktır. Ben çizimime çok güvenmediğim için o topa girmedim arkadaşlar. Tek tek hesap yaptım. Tamam. Ama o şekilde de çözebilirsiniz.
Limitte dikkat etmemiz gereken bir soru tarzı. Şurada bir cinlik var. Bakın ikinin sağından geliyoruz. Tık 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 geliyoruz bakın. Fonksiyonun üstüne çıktım. ikinin sağından geldim geldim. Nereye geldim? bire geldim. Ama ben nasıl geldim? Aşağıdan geldiğim için arkadaşlar f ikinin sağı bire doğru geliyor ama bir olamıyor. Yani birden daha küçük bir şey. O zaman şu an fx birden daha küçük bir şeyse bu mutlak değerin için negatif çıkar. Mutlak değerin içerisi negatif olduğu zaman nasıl çıkardı? Eksili çıkardı. bir eksi fx, bir eksi fx. Fx bir olamıyor. Yani tanımsızlık yok. Buradan biri bulduk. Bu doğru. x bire diyor. x bire bakın arkadaşlar. Sağı solu fark etmez, beş oluyor. beş eksi beş sıfır. bir koydum dört. sıfır bölü dört. Evet, matematikte sıfırı bir sayıya bölerseniz sıfır hariç sıfır çıkar. Bu da doğru. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Yine bir trik var. Eksi birin solu. Şimdi eksi birin solu deyince şunu koymayı hayal edin. Eksi bir nokta bir koyuyorsunuz siz içeri. O zaman burası f eksi birin solu. Sıkıntı yok. Eksi iki ile çarpınca eksi iki ile eksi bir virgül bir çarparsanız ne yapar arkadaşlar? iki virgül iki. Ha, ne oldu? F ikinin sağına geçtim. Bakın eksi bir virgül bir ile eksi ikiyi çarptığım için ikiden daha büyük bir değere gittim. Ona dikkat ediverin. F eksi birin solu, eksi bir solundan geldim beş. F ikinin sağından geldim bir. beş bölü bir beş ama burada kaç yazıyor? bir yazıyor. Demek ki üçüncü öncül bay bay olmadı. bir iki. Şu eksi birin solundan geliyorum. Eksi bir virgül bir koyuyorum. Eksi iki ile çarpınca ikinin sağına gidiyorum. Onu gözden kaçırmayın üçüncü öncülde. Evet, yine bir konu anlatım sorusu arkadaşlar. Sürekli olmadığı yerler önce kritik yerlere bakılır. Sağı soluna bakılacak iki için. Birinci ve ikinci satırda sağ ve sol var. iki koyuyorum. iki için bakıyorum. iki koyarsam altı bölü eksi iki. iki koyuyorum. iki. Bunlar birbirine eşit mi? Hayır değil. O zaman iki noktasında kesinlikle limitsiz yani süreksiz. Aynısını üç için bakıyorum. üç koydum. Şuraya yazayım onu. yedi. üç koydum. dört bölü yedi. Bunlar birbirine eşit mi? Yine değil, demek ki üç noktasında da yine bir limitsizlik, süreksizlik var. Sonrasında şuraya bakıyoruz. Bu paydayı sıfır yapan dört sayısı. Normalde dördü de tam buraya yazacaktık ama x'ler ikiden küçükken zaten diyor bu tanımlı. Demek ki dört bu tanım aralığında değil, o yüzden dördü alamıyorum. Aslında orayı tanımsız yani süreksiz yapıyor ama alamıyorum. Çünkü oranın adamı değil. Burayı sıfır yapan kim? Eksi dört. Tam alacaktım ama bakın x'ler üçten büyükken tanımlanmış zaten bu. Yani bu da tanım aralığında değil. Bunu da alamıyorum. Normalde iki, üç, dört, eksi dörtte süreksiz diyecektim ama dört ve eksi dört bu yüzden alınamıyormuş. iki ve üç köklerin toplamı. O zaman aydın diyorum.
Evet. on dokuzuncu soru. Artık alışkın olduğumuz bir türev sorusu arkadaşlar. Ne yapacağız? Öncelikle f eksi bir iki diyor. Bunu kullanmak istiyorum. X gördüğüm yere eksi bir gireceğim. X gördüğüm yere eksi bir girersem f eksi bir, x gördüğüm yere eksi bir giriyorum. bir eksi a artı b eşittir iki. Denklem haline getireyim. B eksi a eşittir bir. Birazdan muhtemelen kullanacağız. Şimdi türeve gidiyorum. Türevini aldım. Türevi aldığınız zaman f türevi x küp deyip bırakmıyordunuz. Ne yapıyordunuz? İçinin de türevi var. X küpün türevi üç x kare eşittir dedim. iki x artı a. Yine x yerine eksi bir yazıyorum. F türev eksi bir çarpı üç. Eksi bir yazdığım için eksi iki artı a. Buradan da f türev eksi birin iki olduğunu biliyorum. Burası altı yaptı. Alın a'yı da sekiz bulduk. A sekizi götürdük yerine yazdık. B de buradan dokuz çıktı. dokuz sekiz toplamı on yedi arkadaşlar. İçinin türevini unutmayın. Bir tane daha içinin türevi muhabbeti var. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu şekilde mavi çizginin e, teğeti eğri var bir tane, pardon doğru var arkadaşlar. Bu doğrunun eğimi buradaki f türev üç ve f türev f türev üçe eşittir arkadaşlar. Tamam. Böyle devam ediyorum şimdi buradan. Şimdi o zaman burası alfa. Tamam. Bunun tanjantı şurası üç, şurası altı. O zaman hemen yazıyorum. F türev üç aslında bir bölü ikiymiş değerli arkadaşlarım. Pozitif yönlü. O yüzden yani bu tarafa yatık. Öyle anlatayım. Sağ. Nereye yatık diyebiliriz buna? Neyse dar açı diyeyim, öyle anlatayım ben. Yatıklıktan anlatırsam kafam karışabilir. Arkadaşlar sizin de benim de kafamızı karıştırmayalım. Dar açı olduğu zaman türev pozitif. Şöyle olsaydı eğim açısı o zaman negatif diyecektik. Bunu unutmayın. Böyle de hatırlatayım. F türev üç bir bölü iki. Hadi gidin bunun türevini de alalım. G türev x eşittir. F kareli bu iki başa gitti. iki tane fx artı bir. Dikkat. F türev x artı bir. İçinin türevini de alıyoruz. Sonra şimdi parantezin içinin türevi x artı birin türevi bir. Yazmasanız da olurdu. Göstermek için yazdım. F küp üç çarpı f kare x eksi sekiz çarpı f türev x eksi sekiz ve içinin türevi bir. Şimdi artık iki koyuyorum. G türev iki, iki tane f üç, f türev üç artı üç tane f kare eksi altı, f türevi eksi altı. F eksi altı sizin de gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar sıfır çıkmış. Yani şurası sıfır. O zaman burası komple sıfır yazmasam da olur. F üç, F üç, ha, F üçün kaç çıktığını bulmuyoruz. Gidip bulacağız arkadaşlar. Dikkat. Şurası üç. F üçün değeri de şuraya K diye vereyim. Benzerlik yapacağım. Başka şekillerde de bulursunuz. Ben böyle bulmak istedim. altının dokuz oranı eşittir üçün K oranı. İçler dışlar yaparsam K buradan dokuz bölü iki geliyor arkadaşlar. Bakayım.
Doğru yaptım değil mi? altının dokuz oranı yirmi yedi bölü altı, dokuz bölü iki, tamam. K dokuz bölü iki, bu K dediğim ne arkadaşlar benim? F üçteki değerimiz. Denklemi kırmızı çizginin denklemini yazıp x yerine üç koysanız da yapabilirdiniz. Ben farklı yollar göstermek için yapıyorum biliyorsunuz. iki çarpı F üçü dokuz bölü iki bulduk. F türev üçü de bir bölü iki bulduk. Yerlerine yazdım. ikiler gitti. dokuz çarpı bir bölü ikiden dokuz bölü iki Bursa seçeneği oldu. Ve yirmi birinci soruda görüşmek üzere değerli arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın.